Nereden geldik, neyiz, nereye gidiyoruz? on dokuzuncu yüzyıldayız. Yani sanayileşmenin hız kesmeden devam ettiği bir dönem. Şehirlerde geleneklere yer olmayan son derece hızlı bir yaşam var. Bu atmosferden nefret eden Parisli bir borsacı vardı. Paul Gauguin. Orta yaşlarında bir çeşit varoluşsal kriz geçirdi. Kariyerini hiçe saydı ve ressamlığa yöneldi. Nihayetinde Büyük Okyanus'taki Tahiti adalarında yaşamaya başladı. Tüm bu resimlerin yöneldiği belli bir tema var. Doğal hayata özlem. Bu çeşit bir özlem bize yabancı olmasa gerek. Teknolojinin getirdiği imkanlar güzeldir ama paketli gıdalardan tutalım insani ilişkilere kadar her şeye bir yapaylık hissiyatı hakimdir. Şehirler bir cemaat hissiyatı barındırmayan, yani insanın bir aidiyet duyamadığı, bireylerin birbirinden kopuk yaşadığı, her şeyin çıkar üzerine kurulu olduğu yerlerdir. Bu yüzden kendimize hep kaçışlar üretiriz. Bazen hafta sonu kampa gideriz mesela. Bazen emekli olduğumuz zaman bir köye taşınmanın ve orada tavuklarımızın, ineklerimizin olmasının hayalini kurarız. Hep bir gün bu keşmekeşten kurtulup huzura ereceğimiz günleri düşünürüz. Yani bu bağlamda aslında Paul Gauguin'le epeyce bir ortak noktamız vardı. Bizim dertlerimiz ve onun dertleri bir günde başlamamıştı. Bahsettiğimiz endüstriyelleşme, sanayileşme, tüm bu süreç aslında İngiltere'de başladı ve oradan Avrupa'ya yayıldı. Bunun bazı derin sonuçları oldu. Mesela normalde köylerde, kasabalarda yaşayan insanların şehre taşınmak zorunda olması. Çünkü öteki türlü artık hayatta kalamayacaklar. Ama bunun bir de düşünsel açıdan yarattığı bazı sonuçlar vardı. Zaten felsefe de asırlardır, ta Orta Çağ'ın sonlarından itibaren geleneksel ve dinsel değerler sorgulanıyorlardı. Örneğin neden birisi sadece soya dayalı olarak kral seçiliyordu da diğerleri ona itaat ediyordu? Ya da mesela İnsan neden aciz bir varlık olarak görülüyor ve onun sorgulaması bile tehlikeli bulunuyordu? İşte tüm bu sorgulamaların doruk noktasında biz aydınlanmayı buluyoruz. Aydınlanma yeni bir toplum yaratma amacı güden çok iddialı bir projeydi. Bu bağlamda devlet ve eğitim sistemi de tamamen değişmeliydi. Mesela John Locke'un görüşlerine göre halkın yöneticiye itaat ettiği düzenin yerini bütünüyle halkın çıkarlarına göre oluşturulmuş yasalara dayanan bir hukuki devlet almalıydı. Genel olarak aydınlanma düşünürleri ateistlerdir diyemesek de dine mesafelilerdir ve deizme daha yakınlar. Yani onların gözünde bir tanrı vardır ama gene de o tanrının varlığı bizim bütün hayatımızı belirleyemez. Tanrı sanki Newton'un da öne sürdüğü gibi sadece dünyayı yaratmış, insanları yaratmış ve kenara çekilmiştir. Dolayısıyla eğitim sistemi de dinden arındırılmalıdır. İnsanların bilimsel düşünceyi öğrenmesine yönelik bir eğitim verilmelidir. İşte böyle olduğu zaman Kant'ın aydınlanmanın parolası olarak gösterdiği gibi insan aklını kullanma cesaretini göstermiş olacak. Aklını kullanma cesaretini gösteren insan ilerleyecek, ilerleyecek ve ilerleyecektir. Bu ilerlemenin bir sonu yok. Bugün de birçok insanda var olan bir düşünce. O kadar zeki varlıklarız ki ölümsüzlüğe bile ulaşabiliriz. Bütün dünyayı, bütün gezegenleri, evreni tahakkümümüz altına alabiliriz. İşte bu varsayım aslında bu ilerlemecilikten kaynaklanıyor. Akılla her şeyi elde edebileceğimize dair bir inanç bu. Ve geleceğe dair çok umutlu bir bakış açısı. Ama herkes böyle düşünmüyordu. Jean-Jacques Rousseau işte tam da böyle bir atmosferde insanlar arasındaki eşitsizliğin kökeni ve toplum sözleşmesi gibi eserlerini yazdı. O her ne kadar bir aydınlanma düşünürü, aydınlanma dönemi düşünürü olsa da bu ilerleme fikrine kuşkuyla yaklaşıyordu. O şöyle demişti: bütün insanlar özgür doğar ama her yerde zincire vurulmuşlardır. Jean-Jacques Rousseau'ya göre sorun neydi? Aslında o sorunun kökenine inmek için insanlığın kökenine inmiştir. Bir noktada tıpkı Hobbes gibi o da bir toplum sözleşmesi teorisyendir ama düşünceleri çok çok farklıdır. Bu videoda Jean-Jacques Rousseau'nun ne düşündüğünü her zamanki gibi kendi düşüncelerimle birleştirerek size anlatmayı deneyeceğim. İyi seyirler. Bir önceki bölümde Hobbes'un insan doğasına ilişkin varsayımlarını tartışmıştık. Hobbes ne diyordu? İnsan doğası gereği bencil, saldırgan ve çıkarcıdır. İnsan insanın kurdudur. İnsan tıpkı vahşi hayvanlar gibidir. Denetimsiz bırakıldığı zaman onun yapabileceği kötülüklerin bir sınırı yoktur. Bu herkesin herkesle savaştığı ortamda düzen ancak tek bir şekilde sağlanabilir. Bir toplum sözleşmesi yapılır, insanlar kendi özgürlüklerinden feragat ederler ve bunu bir yöneticiye devrederler. Bu yönetici de düzeni sağlar. Hobbes'un düşünceleri kısaca buydu. Rousseau'ya göre de ilk insanlar hayvandan farksızlardı. Ama tam da bu sebeple onlar acımasız, kötü, çıkarcı olamazlardı. Çünkü hayvanlar bir taraftan kendi yaşamlarının, diğer taraftan da türlerinin devamı için gereken içgüdülerle dolulardı. Yani bu ne anlama geliyor? Gerektiği zaman kendilerini bir türdeşlerinin hayatta kalabilmesi için feda edebilirler. Bu noktada hemen aklıma, burada göstermeyeceğim ama muhtemelen görmüş olduğunuz çok üzücü bir video geliyor. Yavru ceylan göle girdiği zaman Annesi hemen onun arkasından hızlı hızlı yüzerek onun yanına geliyor ve e, timsahlara kendini yem ediyor yavrusu hayatta kalsın diye. Ama aslında bu kadar ileriye gitmeye gerek yok. İlla ki birinin canını vermesine gerek yok. Neticede türün devamı işbirliğine bağlı olduğu için Rousseau'ya göre insanda doğal olarak bir merhamet mevcut olacaktır. Burada altı çizilmesi gereken bir başka noktada Rousseau'nun gözünde ilk insanlar gerçekten hayvandan farksızlardır. Yani onlar konuşamazlar, sadece çok kısıtlı seslerle iletişim kurabilirler. Geçmiş, şimdi, gelecek algıları yoktur. Tamamen şu anda ihtiyaçları neyse onu karşılamak üzerine yaşarlar. Toplumsal değillerdir. Yani nasıl ki bir kedi yavrusunu büyüttükten sonra ona yabancıymış gibi davranıyorsa, insan anneler de çocuklarını belli bir süre sonra tanımaz hale gelirler. Bu sebeplerden onlar tamamen masumlardır. Fakat kötülüğü bilmedikleri için masumlardır. İyiliği bildikleri için değil. İnsanlar hayvandan farksız şekilde yaşarlarken bir noktada bir araya gelmiş ve işbirliği yapmaya başlamışlardır. Gitgide bir toplum haline gelmişlerdir ve tarım, zanaat gibi doğayı egemenlikleri altına almaya yarayan meziyetleri öğrenmişlerdir. Nüfus gitgide artmış ve insanlar iç içe yaşamaya başlamıştır. Akıl da bu toplumsallıktan sonra gelişmiştir. Yani daha da gelişmiştir. Mesela dil de Rousseau'ya göre bu noktada ortaya çıkmıştır. Çünkü artık konuşma ihtiyaçları vardı. Daha kompleks bir şekilde iletişim kurma ihtiyaçları vardı. Tüm bunlar çok güzel ama beraberinde başka bir şey daha getirmiştir. Yozlaşma. İnsan etrafındaki diğer insanlara baktıkça ve düşündükçe kendini diğerleriyle kıyaslamaya ve diğerlerinin takdirini kazanmak için rekabet etmeye başlamıştır. Hani demiştik ya, Rousseau'ya göre insanda doğal olarak bir kendini sevme durumu var. Çünkü kendi varlığını devam ettirmesi lazım. Ancak bu noktada bu kendini sevme bencilliğe dönüşmüştür. Kendimizi sevmek iyidir çünkü basit şeylerle, ihtiyaçlarımızın karşılanmasıyla mutlu olmaktır. Örneğin yemek yemek ya da uyumak ya da üremek gibi. Oysa bencillik kötüdür çünkü artık merhamet geri plana itilmiş, kıskançlık ve nefret öne çıkmıştır. Azla yetinmek gitmiş, açgözlülük gelmiştir. Bu açgözlülük sonucunda insan aslında ihtiyaç duymadığı şeyleri elde etmek için çaba harcar ve bütün uğraşlarının sonunda onu elde etse dahi mutlu olmaz. Çünkü bunlar onun gerçek ihtiyaçları değildir. Aslında bu Rousseau'nun özel mülkiyet üzerine söylediklerinde de kendini gösterir. Bir toprak parçasının etrafını çitle çevirip bu bana aittir diyebilen, buna inanacak kadar saf insanlar bulabilen ilk insan uygar toplumun gerçek kurucusu oldu. Rousseau'ya göre ilk insanların evi doğaydı zaten. Yani bir ağaçtan birisi onu kovsaydı başka bir ağaca gidip orada yaşayabilirdi. Yani Böyle bir sınır belirleme ihtiyacı yoktu. Yani özel mülkiyet ancak biraz önce saydığımız özelliklere sahip, bencil, açgözlü ve de kurnaz birinin uydurması icadı olabilirdi. Ve özel mülkiyet eşitsizliği iyice belirginleştirmişti. Oluşan tabloda aslında e, Rousseau'nun uygar insanı Hobbes'un doğa durumundaki insanına denk düşüyor tam olarak. Yani insan insanın kurduysa bu doğası gereği değil, uygarlık gereğidir. Ve en önemlisi de tüm bu sürecin sonunda oluşmuş olan devletler yalnızca güçlü, seçkin bir azınlığın çıkarına hizmet ederler. Diğer insanlarsa özgür olduklarına inanırlar. Oysa onlar özgür değillerdir. Sadece özgür oldukları yanılsaması içindelerdir. Kendilerini özgür zannederken işte bu azınlığın çıkarı için çalışır dururlar. Peki bu tablo bu kadar umutsuz mudur? Yani hiçbir şekilde geriye dönüş yok mudur artık? Rousseau'nun yazdıklarına bakarsak umut vardır. İlk insanların içinde bulunduğu durumu negatif özgürlük olarak tanımlayabiliriz. Yani o özgürdür ama bütünüyle bilinçsizdir. Aslına bakarsanız özgürlüğü pek de bir işe yaramaz. Uygarlık bütün götürülerinin yanında insana benzersiz bir şey sunar. Özgür irade. Bu da pozitif özgürlüktür. Koşullar ne kadar kötü olursa olsun insan özgür iradesi sayesinde daha iyi bir toplum inşa edebilir. Çünkü artık kendi kararlarını verebilir ve kendi yolunu çizebilir. Kendi değerlerini belirleyip onlara uygun şekilde yaşayabilir. Aslında burada aydınlanma düşüncesinin yarattığı etkiyi görüyoruz. İnsanın ilerleyebileceğine dair inanç hala daha mevcut. Ancak tablo iyimser değil, kötümser. Yani sanki mayın tarlasının üzerinde yürüyormuşsunuz gibi. Rousseau'ya göre insanda doğal olarak bulunan merhamet sonradan ortaya çıkan ahlakın da temeliydi. Yani ahlak daha sonradan ortaya çıkmıştı. Merhamet doğal insanda ilkel olmasına karşın çok güçlüydü. Uygar insandaysa gelişkin olmasına karşın çok zayıftı. Ama eğer biraz önce söylediğimiz gibi üzerine düşünürsek hem gelişkin hem de çok güçlü bir merhamete sahip olmak söz konusu olabilirdi. Ama gene de devlet insani koşullarda yaşamayı sağlayabilecek şekilde değişmediği sürece bir kişinin kendi başına çok ahlaklı olması pek de bir şey fark ettirmezdi. Yani şöyle düşünün, bugün siz insan haklarına, hayvan haklarına, doğanın korunmasına saygılı olduğunuz zaman, bunlara dikkat ettiğiniz zaman tek başınıza fazla da bir şey değiştiremiyorsunuz ve dahi duyarlılığınıza uygun bir şekilde örneğin beslenemiyorsunuz, yaşayamıyorsunuz ve tüketemiyorsunuz. Ama eğer ki devleti değiştirirsek bu çerçevede, daha bugünkü tabirlerle konuşacak olursak sosyal bir devlet kurarsak insan artık bu özgürlüğe de kavuşmuş olur. Yani Rousseau'ya göre azınlıkların çıkarına değil tüm topluma hizmet eden ideal bir devlet her şeyin çözümüydü. Burada doğadan sağladığı kimi çıkarlarını kaybetse de karşılığında pek çok çıkar sağlayıp yetilerini öyle geliştirip ilerletir ki düşüncesi durulaşır. Duyguları üstün niteliklere öyle yükselir ki Sözü geçen bu yeni koşulları kötüye kullanıp eskisinden daha kötü bir düzeye geriletmezse elbette, kendisini o bön ve gelişme göstermemiş hayvan düzeyinden çıkartıp akıllı bir varlık, bir insan katına yükselten o güzel anı sonsuzca kutsar. Yani evet, cennetten düşmüştük ama kendi cennetimizi yaratabilirdik. Bu şekilde Rousseau kaybettiğimiz masumiyetimizin yasını tutar, hem de bunu daha yüksek, daha incelikli bir insani düzeye ulaşmak için zorunlu bir fedakarlık olarak görür. Gelelim tıpkı Hobbes videosunda yaptığımız gibi Rousseau'nun bu varsayımlarında ne kadar haklı olduğunu tartışmaya. Öncelikle hatırlarsanız Hobbes'un doğa durumu senaryosunda haklı olmadığını söylemiştim. Çünkü o doğal insanın hiçbir şekilde bir zanaatinin, bir sanatın, hiçbir şeyin olamayacağını, çünkü sürekli savaş halinde olduğunu söylüyordu. Halbuki biz geriye dönüp baktığımızda üst paleolitik dönemdeki mağara resimleri, sofistike av aletleri ve o dönem yaşamış insanların beyin yapıları bize onların son derece işbirlikçi ve zeki olduğunu gösteriyor. Gene konuşabiliyor olmalılardı. Dolayısıyla Rousseau'nun da doğal insana dair varsayımları yanlış gözüküyor. Mesela tarım ve madencilikten gidelim. otuz bin yıl önce yaşamış bir insana çok rahat bir şekilde tarımı ya da madenciliği öğretebilirdiniz. O bunları yapmıyorsa sebebi aklı yetmediği için değildi. Sebebi buna ihtiyaç duymuyor olmasıydı ya da örneğin madenleri işleme yöntemlerinin henüz keşfedilmemiş olmasıydı. Bunu şuna benzetebiliriz. Mesela Leonardo da Vinci. Da Vinci bizim bildiğimiz birçok şeyi bilmiyordu. Belki bizim için çok basit olan elektrik gibi şeyler onda hayret uyandırabilirdi. Ama bu Da Vinci'nin aptal olduğu anlamına gelmiyor. Da Vinci'ye pekala ışıkları açıp kapatmayı ve hatta elektrik üzerine çalışmayı da öğretebilirdik. Gene doğal insan iyilik nedir, kötülük nedir bilmez meselesi. Bunun nereden çıktığı konusunda aslında bence isabetli bir tahminim var. bin dört yüz doksan iki yılında Kristof Kolomb Amerika kıtasına ayak bastı. Şimdi gene burada Hobbes videosunda konuştuğumuz gibi yerlilerin medeniyet nedir bilmedikleri için barbar, vahşi, akılsız, yamyam oldukları varsayılmıştı. Bu bizi Hobbes'un görüşüne çıkarıyor. Ama başka bir varsayım daha vardı. Bu yerliler ne Adem'i biliyorlardı ne de Havva'yı. Tanrı'nın bizi bir ilk günah sonucunda cennetinden sürdüğünden haberleri bile yoktu. Öyleyse acaba bu kişiler hala cenneti yaşıyor olabilir miydi? Hatta cennette yaşıyor olabilirler miydi? Burada mecaz, metafor yapmıyorum. Gerçekten de tarihçiler asırlar boyunca Aden'in nerede olduğunu tartışmışlardır. Aden, Tevrat'taki cennet bahçesi. Aden'in bu bazen düşünebildiğimiz gibi Ulvi böyle göksel bir yerde değil de bu dünyada olduğuna inanılıyordu. Ve Kolomb da Karayipleri biraz incelediği zaman yer şekillerini vesaire Aden'in burada olabileceği sonucunu çıkartmıştı. Dolayısıyla evet, bir inanışa göre bu insanlar cennet bahçesinde yaşıyorlardı. Şimdi Kolomb'un günlüklerinde geçen satırlara bakalım. Bunlar kötülük nedir bilmeyen insanlar, diyor amiral. Hem de hiç savaşmamışlar. Hepsi çırılçıplak. Yalnız erkekleri değil kadınları da. Analarından doğdukları gibi. Aslında kadınlar küçük bir pamuk parçası takıyorlar. Ama tam şeylerini örtecek kadar. Başkaca hiçbir şey. Çok yumuşak başlılar. Kötülük nedir bilmiyorlar. Öldürmek nedir? Düşmanlarını tutsak almak nedir bilmiyorlar. Hiç silahları yok. Öyle ödlekler ki bizim adamlarımızdan biri şaka olsun diye yanlarına yaklaşmaya görsün, yüzü birden toz oluyor. İnanmaya açıklar. Gökte tek bir tanrı olduğunu biliyorlar. Gökten geldiğimize kesinlikle inanıyorlar. Kendilerine hangi duayı öğretirsek öğretelim, yinelemeye hazırlar. İstavroz bile çıkarıyorlar. Şu noktada bunu da söylemekte yarar var. Adem ve Havva'nın meyvesinden yedikleri o yasaklanmış ağacın ismi iyi ve kötüyü bilme ağacıydı. Ve Rousseau'nun ilk insanları iyi ve kötüyü bilmiyorlardı. Tevrat'la Kolomb'un günceleri, Kolomb'un günceleriyle de Rousseau arasındaki bağlantıyı yakalamışsınızdır sanıyorum. Yine gerçeğe dönersek, gerçekten bu insanların hiç ahlak anlayışı yok muydu? Aslına bakarsanız vardı. Avrupalılar oraya gelmeden önce de oradaki insanlar birbirleriyle savaşıyorlardı. Aralarında kötülük yapanlar vardı, iyilik yapanlar vardı. Suçlar, cezalar, ayıplamalar ve ödüllendirmeler. Yani aslına bakarsanız tabii ki iki toplum birbiriyle aynı olmuyor hiçbir zaman. Ama gene de kendi kavramlarımızla karşılaştırabileceğimiz pek çok kavramları mevcuttu ahlak anlamında. Dolayısıyla tarım devrimi öncesinde yaşamış, bu biraz önce bahsettiğim mağara resimleri yapan insanlarda da aynısı olmadığını düşünmek için bir sebebimiz yok. Rousseau'nun söylediklerinin yanlışlığına karşın. Şimdi ben Rousseau'yu ilk okuduğum zaman daha böyle antropoloji öğrenmenin falan başındaydım ve çok hevesliydim bu konuda. Dolayısıyla öfkeden köpürmüştüm. İşte bu kitap hala nasıl basılabiliyor? İçinde bir sürü yanlış bilgi var. Tamam, adam zamanında bilmiyormuş ama bari şu anda basmasalar bu kitabı falan gibi bir tepki verdim. Ancak şu anda şöyle düşünüyorum. Söylediklerinin tamamını içinde yanlış tarihsel bilgiler var diye çöpe atmak yerine gene bir metafor olarak alabiliriz ve onu insan doğasına ilişkin iyimser, modern insana dair kötümser bir eleştiri olarak görebiliriz. Biz zaten felsefe tarihi içinde ve antropoloji içinde Buradan yola çıkarak varılabilen noktalar önemlidir. Elbette burada Rousseau'nun bütün felsefesini masaya yatıracak değilim. Çünkü ben bir felsefeci değilim ya da siyasetçi değilim. Bunu aslına bakarsanız kolonyalizm konuşurken, oryantalizm konuşurken, sömürgecilik her konuda anlatacağım pek çok şeyde faydalı olacağını düşündüğüm için anlatıyorum. O yüzden daha ziyade kendi perspektifimden anlatıyorum. O yüzden benim burada gelmek istediğim bir nokta da şu. Rousseau'nun şehir hayatına olan eleştirel tutumundan çıkarabileceğimiz üzere kendisi iflah olmaz bir kır köy tutkunu. İtiraflarda şöyle bir şey söylüyor. Kırlarda tek başına yaşamak için yaratılmış bir adamım ben. Başka yerlerde mutlu olmam düşünülemezdi. Muhtemelen onun doğal insanının ilham kaynaklarından biri de biraz önce bahsettiğim yerlilerin yanında bir de kır hayatıydı. Şehrin maneviyatsız havası insanın ruhunu yiyip bitirir. Oysa ki köyler daha sade ve basittir. Orada insan fazla bir şeye ihtiyaç duymaz, azla yetinir ve mutlu olur. İnsanlar birbirlerine daha bağlılardır. Yani uygar insanın karşıtı doğal insansa şehirlinin karşıtı da köylüdür. Onun ilerleme eleştirisinin noktalarından birini köyden kente göçün artmış olması oluşturur. Kentleşme arttıkça yozlaşma da artacaktır. Çünkü kentlerde yaşayan seçkin sınıf çok rahat lüks içerisinde, örneğin saraylarda yaşarlarken göç etmiş kişiler onlara hizmet edecek ve sefil olacaklardır. İnsanlar arasındaki eşitsizlik daha da büyüyecektir. Burada sınıf temelli eleştiriye alan açan kendi dönemi için çok önemli noktalar var bence. Buna dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aydınlanma döneminde uygarlığı eleştirmek bence büyük bir şey. Biraz ileriyi görebilmek gibi bir şey. Ama gene de tüm bu konuştuklarımızda beni rahatsız eden bir şeyler var ve bunu bir sonraki videoda Soylu Vahşi'den bahsederken çok daha fazla açacağım. Ama şimdi biraz açmak gerekirse Rousseau ilkelliğin, köylülüğün, o e, cennetvari masumiyetine o kadar inanmış ki, bu konuda o kadar coşkulu ki yaptığı saptamalar gerçekçi durmuyor. Ve burada biraz önce eleştirdiğim tarihsel yanlışlardan bahsetmiyorum. Yani mesela köylülerin bizden çok daha mutlu olduğu, onların azla yetinebildiği gibi şeyler. Sanki bunun doğru olmadığını bugün köye baktığımız zaman görebiliyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi ister köy olsun ister şehir olsun her yerde güç savaşları oluyor, çıkar çatışmaları oluyor. Ama köylerin iyiliğine metiyeler düzmek o kadar romantik ki insan bu noktada oturup sağduyulu bir eleştiri yapma ihtiyacı hissediyor. Burada şehre ve uygarlığa, hızlı yaşama duyulan memnuniyetsizliğin kişiyi kaçıp saklanabileceği, sığınabileceği bir cennet yaratmaya ittiğini söyleyebiliriz. Zamanı geriye çevirip doğal insanların arasına karışmak mümkün değilse o zaman buna en yakın olanı köy hayatı olacaktır. Bu noktada doğal insan Direkt olarak köylüyle eşlenmese de köylü sanki onun kalıntısı gibi gözüküyor. İşte tam da burada belki etrafımızdaki birinin, belki ta kendimizin ama kesin kes Paul Gauguin'in doğal hayata duyduğu o derin özlemi yakalıyoruz. Paul Gauguin aslında çok acı dolu bir hayat sürmüştü. Tıpkı yakın arkadaşı Van Gogh gibi o da hayatı boyunca fakirlikle mücadele etmiş, tüm sınırları zorlayarak resim yapmaya devam etmiş ve ancak öldükten sonra değeri bilinmişti. Ben özellikle hayatına son vermeyi düşünürken o depresif düşüncelerle yaptığı resmi çok beğeniyorum. Sağdan sola küçük bebek, genç kadınlar, elmayı koparan bir kadın ve yaşlı kadın. Sırasıyla doğum, günah dolu yaşam, ölüm. Arkada siyah bir bulutun içerisinde dertli bir şekilde yürüyen iki figürün ise sanayileşmeyi temsil ettiği düşünülüyor. Ressam hayata dair en temel problemini Tahitili kadınlar üzerinden anlatmak istemişti. Çünkü Gauguin'in gözünde onlar bizim gibi yozlaşmamışlardı. Hala saflıklarını koruyorlardı. Onlar bir sığınak gibiydi. Kaybedilmiş bir cennetin bulanık hatırası gibilerdi. Ve onun hayata dair en temel problem olarak gördüğü şey, bizim bu videoda, bir önceki videoda, aslında tüm videolarda konuştuğumuz bir şey. Resmin kenarında Paul Gauguin'in el yazısıyla şöyle yazıyor. Nereden geldik, neyiz, nereye gidiyoruz?